Ne haber? Nasıl gidiyor? Delikanlı ne haber?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Var mı soracağım bir şey Hacı abi?
Canınızın sağlığı.
Belediye başkanı mısın?
Evet, ben belediye başkanı. Beğendiniz mi Gebze'yi bari?
Ben beğendim burayı. Güzel.
Nasıl gidiyor? İyisin değil mi? Maşallah. Kaç aylık bu ya? 6 aylık. Allah bağışlasın.
Siz nasılsınız? İyisiniz?
Hamdolsun. Mücadeleye devam ediyoruz.
Çalışmalarınızdan memnunuz.
Allah razı olsun. Rastgele.
Sağ olun, hoş geldin.
Allah izniyle inşallah devam edeceğiz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.